Taktik Analiz programından herkese merhabalar. Bilindiği üzere 2024 Avrupa Şampiyonası artık sona erdi ve şampiyon İspanya oldu. İspanya turnuva boyunca sergilediği performansla sadece sonuç almayı değil, aynı zamanda izleyen herkesi büyülemeyi de başardı. Biz de bu önemli şampiyonluk sonrası taktiklerden oyuncuların bireysel performanslarına kadar her şeyde mükemmelliği kovalayan İspanya takımını sizler için incelemeye çalışacağız. Bu başarıyı anlatırken bazı önemli başlıklara değineceğiz. Fakat ilk olarak İspanya'nın topu oyuna sokma anlayışıyla başlamak istiyorum. İspanya'nın topu oyuna sokma anlayışı aslında oyun sistemlerinin temelini oluşturuyor ve dizilişlerini neredeyse birebir yansıtıyor. Bilindiği gibi İspanya uzun yıllardır pas isabet oranına büyük önem veren takımlardan biri. Her oyuncunun oyunda yüksek pas yüzdelerine sahip olduğunu da söyleyebiliriz. Bu takımın topu oyuna sokarken kazandığı büyük bir avantaj. Top oyuna sokulurken stoperler ve kaleci birbirine oldukça yakın konumlanıyor. Bekler ve orta saha oyuncuları ise daha ileride neredeyse orta saha çizgisinde yer alıyorlar. Stoperler topu aldığında genellikle Rodri savunmanın önüne kadar çekilerek yeni bir pas opsiyonu oluşturuyor. Bu hareketle kısa pas seçeneği iki bek oyuncusu ve Rodri ile 3'e çıkıyor. Eğer rakip takım bu alanda yoğun bir pres uyguluyorsa ve bu 3 opsiyonu kapatmaya çalışıyorsa İspanya'nın bir diğer orta saha silahı devreye giriyor. Böyle durumlarda orta saha oyuncusu Fabian Ruiz de geriye gelerek topun ileri taşınmasına kilit rol oynuyor. Fabian Ruiz'in bu geri çekilmesi pas opsiyonlarının sayısını arttırarak İspanya'nın topu kaybetme riskini azaltıyor ve topu kontrollü bir şekilde ileri taşımalarını sağlıyor. Bu sistem sadece savunmadan hücuma geçişi kolaylaştırmakla kalmıyor, aynı zamanda rakip takımın presini kırarak oyun kontrolünü İspanya'ya bırakıyor. Bu anlayış sayesinde İspanya turnuva boyunca topa sahip olma oranını yüksek tutarak oyun hakimiyetini elinde bulundurdu ve rakiplerine karşı üstünlük sağladı. Topun ileri taşınmasında özellikle Rodri ve Fabian Ruiz'in payı çok önemliydi ama aslında görevleri bununla da bitmedi. İkili bu turnuvada öyle bir baskınlık kurdular ki İspanya orta sahası oynanılan her maçta üstün gelmeyi başardı. Rodri ve Fabian Ruiz ikilisinde daha demin de söylediğim gibi Rodri daha çok geriden oyun kurma görevini üstlendi diyebiliriz. Zaten Premier Lig'de de başarılı olan bu isim bu konuda çok önemli bir rol oynadı. Fabian Ruiz ise hücum aksiyonlarında biraz daha önde konumlandı. Bu ikili uzaktan şut denemekten çekinmedi. Hatta Ruiz'in turnuva boyunca 17 şut denemesi, Rodri'nin ise 5 şut denemesi yaptığını söyleyebiliriz. Gerektiğinde topla dikine koşular yaptılar ve kritik müdahalelerde de neredeyse kusursuzlardı. Bu sayede de oyun iki yönde de etkili şekilde oynamayı başardılar. Bu ikili turnuva boyunca toplamda 861 pas denemesinin 792'sinde başarılı oldu. Bu da yaklaşık olarak %92 seviyesinde bir pas isabet oranına tekabül ediyor. Ayrıca Rodri 33, Fabian Ruiz ise 24 kez rakiplerinden top kazanmayı başardılar. Bu ikilinin oyunu gerçekten kritikti çünkü bu ikilinin sağladığı baskınlık sayesinde İspanya milli takımı ileride etkili olmayı başardı. Rodri ve Fabian Ruiz ilerinin etkili olmasını sağladı ve özellikle Nico Williams ve Yamal'ın hareket imkanlarını çoğalttılar. Nico ve Yamal gerçekten inanılmaz ötesi bir turnuva geçirdiler. İspanya kanatları etkili kullanabilmek için özellikle bu oyuncuların saha içinde daha geniş bir şekilde konumlanmasını hedefledi. Bu strateji kanatta birebir pozisyonlarda etkili olabilen Yamal ve Nico'ya rakip bek oyuncularına zor anlar yaşatma fırsatı verdi. Bu plan özellikle Hırvatistan ve İtalya maçlarında belirgin şekilde gözüktü. Nico ve Yamal birebirdeki üstün yetenekleriyle rakip beklere ezici bir üstünlük kurdular ve takımın hücum gücüne büyük katkı sağladılar. Grup aşaması sona erdikten sonra İspanya'nın bu oyununun farkına varan rakipler kanat savunmasını güçlendirmek için kendi kanat oyuncularını da daha dikkatli şekilde kullandılar. Bu durumda İspanya Teknik Direktörü De La Fuente yeni bir yaklaşım geliştirdi. Sağ kanatta Carvajal'in pas istasyonu olmasını, sol kanatta ise Cucurella'nın sürekli ileriye doğru koşular yaparak ya yeni bir opsiyon yaratmasını ya da rakip savunmanın dikkatini üzerine çekerek Nico'nun boş kalmasını sağladı. Sağ tarafta ise Carvajal'in pas istasyonu olması İspanya'nın sağ kanattaki akıcılığını korumasına yardımcı oldu. Carvajal topu hızlı ve doğru şekilde dağıtarak hücum hattının etkinliğini arttırdı. Nico ve Yamal'ın topu ayağına alması İspanya'nın hücum organizasyonları açısından her zaman kritik bir öneme sahipti. Bu iki oyuncu hücuma yaratıcılık ve hız katarak İspanya'nın gol pozisyonlarına girmesini kolaylaştırdı. İkili turnuva boyunca takımlar adına toplamda 5 asist yaptı. Zaten İspanya'nın toplamda 12 asist yaptığını düşünürsek bunun iyi bir katkı olduğunu söyleyebiliriz. İspanya'nın bir diğer önemli özelliği kesinlikle oyun içinde kanatların yer değiştirmesiydi. Bu yer değişimleri özellikle korner pozisyonlarında belirgin şekilde gözükmüş olsa da zaman zaman akan oyunda da karşımıza çıktı. Bu tarz durumlarda genellikle Nico'nun diğer kanada geçtiğini daha çok gördük. Çünkü Nico iki ayağını da etkili şekilde kullanabilen bir oyuncuydu ve arkasında Cucurella gibi boşluğunu doldurabilen bir oyuncu vardı. Nico'nun sağ kanada geçmesiyle İspanya sağ tarafında fazladan bir adamla oynayabildi. Bu durum rakip savunmanın dikkatini sağ kanada çekerek solda boşluklar oluşturmasını da sağladı. Cucurella Nico'nun boşalttığı alanı doldurarak takımın dengeli bir şekilde hücum etmesine yardımcı oldu. Bu yer değişimlerinin temel amacı sağ tarafta sayısal üstünlük sağlayarak rakip savunmayı zor durumda bırakmak ve aynı zamanda sol kanatta boş alan yaratmaktı. Bu oyun sonucunda bu turnuvada hatırladığım kadarıyla İspanya gol bulamadı ama kanatların bu şekilde yer değişimi neredeyse her maç denenen bir organizasyondu. O yüzden buna kesinlikle değinmek istedim.
Avrupa Futbol Şampiyonası İspanya için bu saydığım oyunlar neticesinde iyi başlamıştı. Grup aşamasında Hırvatistan ve İtalya'nın olduğu gruptan 9 puanla çıkıldı. Ardından Gürcistan geçildi. Daha sonrasında da Almanya, Fransa ve İngiltere gibi turnuvanın en büyük favorileri sırasıyla elendi. Ama belki de bu zorlu süreç atlatılırken İspanya'nın yaptığı zorunlu değişikliğin de şampiyonluktaki payı çok büyüktü. Almanya-İspanya maçının başlarında Pedri'nin sakatlığı sebebiyle oyuna Olmo dahil oldu ve açıkçası o dakikadan sonra Olmo'nun oyunu izleyenlere nasıl bu adam kulübede oturur sorusunu sordurdu. Kısaca şöyle açıklayabiliriz bu durumu. Pedri turnuvada oynadığı süre boyunca her zaman rakip ceza sahası içine doğru koşular yaptı. Bu şekilde atılan ara paslarda ve hava toplarında etkili olmayı tercih eden bir oyun sistemini benimsedi. Onun rakip ceza sahasında olduğu pozisyonlarda da Fabian Ruiz neredeyse 10 numara mevkiine geliyordu. Olmo'nun oyunu ise daha farklıydı. Olmo o kadar gezgin bir forvet arkası görevi yaptı ki son yıllarda turnuvalarda izlediğimiz belki de en komple ofansif oyuncu performansını bizlere gösterdi. Gürcistan, Almanya ve Fransa maçlarında rakip ceza sahasına attığı koşular sayesinde takımına 3 gol kazandırdı. Arnavutluk maçında ortadan, Almanya maçında ise kanattan yaptığı servisle de 2 asist yaptı. Pedri top 3. bölgeye geldikten sonra doğrudan rakip ceza sahasına koşu yaparken Olmo gerektiğinde kanada yardım etmeye geldi. Gerektiğinde de rakip ceza sahasında topla buluşarak takımına gol kazandırdı. Bu çeşitlilik İspanya'nın hücum organizasyonlarına büyük bir esneklik kazandırdı. Olmo'nun gezgin oyunu rakip savunmaları sürekli olarak meşgul etti ve dengesini bozdu. Onun sahada bulunması takımın hücum varyasyonlarını arttırdı ve rakip savunmaların çözmekte zorlandığı bir oyun yapısı oluşturdu. Olmo'nun hem merkezde hem de kanatlarda etkili olabilmesi İspanya'nın hücum gücünü önemli ölçüde arttırdı ve takımın turnuva boyunca üstün performans sergilemesine katkıda bulundu. Bu kadar baskın, etkili oynanılan bir turnuva sonrası biraz da şampiyon takımın istatistiklerine değinmek istiyorum. İspanya attığı 15 golle turnuvanın en çok gol atan takımı olmayı başardı. Yamal'ın attığı tek gol dışında gollerin hepsi ceza sahası içinden geldi. Toplamda 123 tane gol girişiminde bulundular ve bu konudaki en yakın rakiplerinin sayısı sadece 98. Bundan önceki turnuvalarda İspanya'nın korkunç toplu oynama değerlerini görüyorduk. Bazı maçlarda %80'e yakın topla oynayan bir İspanya takımı karşımıza çıkıyordu. Ama De La Fuente'nin oyun tarzında topu biraz daha rakibe veren bir takım gördük. İspanya bu turnuvada %58 toplu oynama oranıyla 3. sırada yer aldı. 2020'deki Avrupa Şampiyonası'nda bu değerleri %66 seviyesindeydi. Yani artık yavaş yavaş İspanya'nın benimsediği oyun kimliğinde küçük değişimler yaparak yeni bir sistem oluşturduğunu söyleyebiliriz. 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası'nın kazanılması her takım için önemliydi ama turnuva başına gidecek olursak İspanya birçok kişiye göre İngiltere, Fransa ve Almanya'dan sonra gelen favoriler arasındaydı. Bunun en büyük sebebi ise bariz şekilde kadroda birçok genç ismin olmasıydı ve tecrübe anlamında Carvajal, Rodri ve Laporte dışında takımın eksik kalmasıydı. Ama bu endişelere rağmen İspanya turnuva sonunda şampiyon olmayı başardı. Hem de bunu turnuva ağacında yakaladığı şansla değil, bahsedilen tüm favorileri yenerek yaptılar. Kadrodaki genç isimlerin ve hatta sakatlık gibi sebeplerden kadroya alınmayan isimlerin de bir sonraki turnuvada oyunlarını ilerleteceğini düşünürsek önümüzdeki yıllarda İspanya milli takımının çok konuşulacağını söyleyebiliriz. Hatta 2008'den 2012'ye kadar kurulan dominasyonun bir benzerini bile ilerleyen yıllarda izleme şansımız olabilir diyerek Taktik Analiz programından bu haftalık bu kadar diyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.